The Galactus.
Doom Galactus'u pert etmiş abi.
Normal yemek masası sandalyesinde oturuyorum. Ağzına tükürüyorum. Boynum ağrıdı. Bir de boyutu şey.
Onunla osurulur mu be?
Adam geldi buraya.
Ya bana niye bu değil pardon bu çıkıyor ya.
O ne lan? Adam Frankenstein gibi.
Kim tarıyor beni gene? Lan daha yeni indim.
Ben tanıyorum.
Ha. Doom'un adamları var.
Bura Mysterio'nun abi.
Ha bu buranın botu da manyak. Işınlanıp ışınlanıp duruyor.
Abi geçen trene indim. Trende bu adamın botu var zannettim. Adam çıktı.
Yani ha, ayak izi geldi.
Adam var.
Biri uçuyor.
Ne düşmesin, Allah cezanı versin, seni sopayla öldüreceğim.
Adam var bu ev. Ben kalkan basıyorum.
Mr. Dört'ten. Aa, Mr. Dörtnal burada. Ne giriş yaptım. Anam. Sıkıyoruz mu? Mister'e.
Adam var abi. Düşürdüm. Bu ne Mysterio?
Adam var. Almak üzereyim. Hadi be. Aldım.
Aslında Mister'e sıktım ben.
Boss kestim abi.
Mermim yok ya. Şimdi
Benim de yok valla. Hepsini boss harcıyor.
Atayım mermi.
bosslar tam mermi süngeri gibi olmuş.
Uuu, attım.
Sıkıyorsun sıkıyorsun.
Yok abi de verdiği şey de bir işe yarar ha.
Yani. Bu sezonun
Geçen
Ayak
madalyaları çok hoş değil ya.
sezonlarda en azından bir işlevi vardı yani.
sesi var ama.
Adam var benim. Bak gene benim burada ha.
İşaretle.
Bot ha bot ya. Nasıl? Boss'un tabanca, boss'un pompalısıyla vuruyorum gövdesini 30 vuruyor anlamıyorum.
Geçen sezonun madalyonları daha iyiydi ya.
Evet. Onlar da biraz OP kaçıyordu ama.
Evet yani
Adam böyle.
En iyisi ilk sezonda. Kalkanını fulluyordu abi.
şeyi güzeldi. Hızlı koşması bilmem ne ama hızlı koşma oldu mu adam avantajlı durumda geçiyordu. Sen dezavantajlı oluyorsun yani. Şimdi
Bunlar da CTRL'ye basıyor, mor oluyor abi.
en azından her şartlar eşit.
Uçma şeyi var, uçma şeyi olan varsa şey verebilir mi?
<clears throat>
Roket atarı verebilir.
Yok ya, güzel loot düşmedi.
Çıkmadı ya. Boca Doom'un şeyinden loot çıkmadı.
Yok yok valla.
Fakir Doom.
Şey var, bu var.
Aa, onu alırım.
Yeşil Scar var burada.
Ya hak. <clears throat>
Arabadayım. Kuleye sıkıyor. Kulede. Arkamızda var.
O uçuyor biri uçuyor. O bir tane vurdum.
Aa, uçağı var. Öldürün onu. <laughs> Abi, abi, abi suyu kaçırdım. Abi suyu kaçırdım.
Neredesin bir dakika dur. Ben geleceğim dur.
<laughs> Abi
Yalnızdaymışım.
Geldim dur dur dur.
suyu kaçırdım. Adamda jetpack var diye gaza geldim. Arabamızda çaldılar. Medkit var mı abi?
Bu var sadece.
Eyvallah. Bende de mermi yok.
Adam burada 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 geldi.
Gördüm.
Yukarıda var, yukarıda.
Tam karşımda. Sıkıyor benim otomatik taret.
51 öldü.
Arkamızda da var.
Arkadaşı var bununla.
Arkamızda arkamızda.
Abi şunu Allah rızası için alın, ben oynayamam.
Ben alıyorum onu.
Tamam ben dur atayım abi.
Sağ üst tepe.
O biri bana sıkıyor.
Ne geldi? Vurdum bayağı. Öyle.
Yukarıdan biri sıkıyor. Bana sıktı. Aa,
Karda jetpack'li var.
aynen. Tepeden kafasına göre sıkıyor.
Vurdu. Bayağı canı.
Aa indirdim.
Tamam.
Geber. Jetpack'ini de aldım.
Şurada.
Kalkan isteyen var mı?
Benim kalk...
Kalkan ben isterim abi.
Ben mi? Fondip vardı, onu bassak iyi olur.
Gittik be.
Bunu da ben yatırdım.
Jetpack lazım bana.
Jetpack burada abi, gel al.
Ben alana ölmek istemiyorum.
Ben de çıkıyorum yukarı.
Bu çok vurmuyor ya bu alan.
Benim canım az abi.
Ha.
Ben fall damage'den öldüm.
Bakın şurada bir şey var. Alayım ya.
Fondip var abi bunun içinde.
Adam var burada.
Nerede? Ben şu eldivenle sıkayım ona.
Bot, bot, bot.
Geliyorum.
Dur dur eldivenle adam. Dur öldürme.
Öldürdüm bile çok geç artık.
Aha jetpack geride kaldı. Tüh.
Ne oldu?
Ben de öbür minibüsü alayım.
Drift Show.
Şey açıldı mı tüneller?
Sığınak açıldı.
Açılmış abi. Bir tanesi dışarıda, bir tanesi içeride. İçeridekini işaretleyeyim mi?
İşaretle gideyim abi.
Atla Uğur.
İşaretledim pembe.
Bir dakika. Çok az. 30 saniye var bana.
Niye?
Ben WASD'ye basmıyorum sürekli.
Gel.
Mouse'u döndürünce dönüyor zaten.
Ne oluyor? Ha, tamam.
O ne lan? Mor scar bıraktı.
Silah düştü lan sen bana vur.
Atla.
Şundan kaç tane var? Dur yanıma alayım ya.
Kalkan var.
Yani jetpack yok mu jetpack?
O arkada vardı da. Şeyden çıkmadı. Adam var.
Uğur dur ben sana vereyim. Gel. Attım jeti.
Okey. Eyvallah.
Şu kaçlıktı ya bu? Bu 45'likmiş bunu. Bırakayım şunu alayım. Ya da şunu alayım.
Lan adam var dedim 10 kişi çıktı.
Adam var.
Botlarmış bot.
Ha, tamam.
Botsa ben vurabilirim onları.
Abi adama sıkıyorum ya bir anda duvarı kazmalamaya başladı.
Lan.
Aha.
Kalan var mı içeride?
Pickaxe var burada.
Arabadayım.
Geliyorum. Abi adam var. Dibimizde. Uf.
Şimdi durdum.
Kapışalım mı?
Aynen.
Tamam.
Geliyorum abi.
Biri düştü.
Aldım. Bir kişi daha olması lazım. Ha şurada şurada. Uuu 132 vurdum.
Şeyin içinde var.
Düştü abi sağ ol.
Burada da çatışma var.
Rakip avla diyordu ya. Gidelim oraya. Ha jetpack var.
Jet var abi. Araba nerede?
Para nerede?
Araba.
Araba nerede?
Dur geldim.
Arkamdan adam geldi.
Dalıyoruz.
Bot ya. Arabadan inmene öyle gerek yok abi. Bir şey yok.
Bir kişi daha mı var?
Sıkıyorum.
Bilin abi Alkasyon'un yanına gidelim.
Tamam.
El Casio zaten bize ya çok yakın ya çok uzak. Bir denk getiremiyor onu.
Bir iki kişiyi yatırdım.
Aha. Sol.
Mekana girişimiz belli olsun değil mi?
El Casio burada şeyler var. Kanka.
Adam var abi.
Zırh dolduruyorum şimdi.
Hatta aldım arabayı. Hatta Hamza arkandayım.
Hı. Neredesin?
Şurada adam var abi bir sürü.
Burada burada burada.
Araçta. Abi.
Tek koydum lan God of War'a.
Oha. Biri bana çarptı. Bu ne mu?
Adam arabayla şöyle bir.
Üstü.
Abi dağdan adam sıkıyor yani. Dağ diyorum adadan.
Adadan mı?
Hı hı. Tarıyor.
O zaman arabaya binelim beyler.
Geliyorum abi.
Onlar bize gelecek nasıl? Aa, bunu yakıtıyor. Sıçtık.
Adadaki adam tepede jetpack'le daha.
Abi teker patlak galiba bunun ya.
Abi sen <laughs> arabayı...
Gitmiyor bu araba.
Şuna binek abi.
Ya ne tarıyorsun kanka ya? Aa adam lan. Bot sandım.
Adam.
Az canım.
Adadan indi o. Düştü daha doğrusu.
Herifi devirdim ama tam o anda oyun dondu. Ne olduğunu şaşırdım.
Jetpack var.
Aa, jeti alırım. Şunu bırakayım ya. Bir tane Scar var mor.
Ben şu pompalıyı bırakayım ya. Alayım sıkarı ben.
Termal görüşlü.
Çift otomatik ya çalışayım. Allah.
Aynen.
Kim çarptı bana ya?
Adamlar önümüzde. Önümüzde adamlar.
Nerede abi?
Solda.
Araba var araba. Ya bizim araba mı? Araba sesi çıkıyor.
Araba bizim değil.
Araba
Araba bizim değil. İndirdim.
önümde abi.
Düşmüş olması lazım artık onun.
Nereye gitti lan o?
Öldü öldü, düşürdüm.
Adam fall damage öldü.
Düştü.
Allah ben de fall damage öldüm.
Yukarıya açtılar. Bence arabayı alıp alana gidelim.
Şurada adam.
Adam geliyor.
Öldürdüm.
Tepedeler abi aynen. Adadalar. Gördüm atlayaraktan.
Elemana bak saklanıyor da burada.
Burada.
Arabayla adaya çıkalım mı?
Alan da geliyor. Alan geliyor.
Aa, alan geldi. Arabayla kaçalım.
Benim araba uçuyor abi.
Alper abi.
Neredesin?
Yok sen dedim abi. Suda arabayı <laughs> ezdim abi.
Ben alandayım.
Araba battı. Ne kaçıyorsun ya? 10 kere vurdum arabayı.
Abi arkamızdan gelebilirler bu arada. Adadan indiler ya.
Aynen.
Arkanıza bakıyorum ben şu an.
Aha.
Ha, pardon abi. <laughs> Lan. Tek tek gidiyor.
Abi niye gitmiyor bu?
Lan. <laughs>
Mıknatısı bozuk.
6 kişi kaldı.
Burada birileri var. Adım var burada. Evin içinde.
Geliyorum.
Abi şeyin poposunda chest var.
Çatıdayım.
Geleyim mi?
Ha.
Evet. Aşağı doğru bırakmış.
Altımızda biri var.
Adam var.
Aşağıda.
Artık yok.
Son 5 düşman. Kaç takım? 3 takım.
Geliyor, buradan geliyor. Buradan geliyor. Gördüm.
Göremedim ben ya. Dur bakayım.
Burada çıkacak şimdi bak. Buradan çıkacaklar. Buradan çıkacaklar. Deniz oradan görebilirsin bak. Tam şu çukurdan geliyor. Buradan geliyor.
Şurada adam var abi. Aynen.
Aynen oradan çıkıyor.
İşaretledim.
Aa, gördüm gördüm.
Vuruyorum.
İki kişiler. Biri çok geriden geliyor.
Bayağı vurdum. 180 vurdum.
Yok benim mermi gitmiyor.
Arkalarındayım.
Bu da arkamda arkamda. Oo, 200 vurdum.
3 kişiler.
Öldü.
40, 40, 80 hadi 100. Yok.
İndirdim birini.
Biri düştü.
Bu da öldü. Bir kişi kaldı abi.
Son bir kişi kaldı.
Oo.
Ha, onu kazmalayalım mı abi hep beraber?
Gazmalıyor. Sakın sihirli cümleyi kullanmayın.
Güzel video çıkar aslında da. Düştüyse
Sihirli cümleyi kullanmıyoruz.
Taret var ama. Tareti attım abi ben yere. Kazmalayacağım şimdi. Taret attım yere.
Nerede ki?
ben de atıyorum.
Ha, buluruz abi bir yerde. Bir kişi bir adam.
Alana ölmesin de.
Çatıya çıktım.
Olabilir.
İntihar komandosu gibi pimi çekip üstümüze koşmasın. PUBG'de yapıyorlar ya, pimi çekiyor patlatıyorlar kendilerini. O zaman silahları atalım, sadece jetpack oynayalım. Atalım silahları.
Ama elimde kazmayla geziyorum abi.
Yok silahları atma abi yine. Kazmayla
Tamam, ben de aldım kazmayı.
Arıyorum da.
Ben şu yana doğru gidiyorum.
50 kuruş ver la tırrek.
Geçiyorum karşıya.
Benim jetpack'i taşıyamıyor. Hulk'u taşıyamıyor jetpack. Ağır geliyor.
Kilo fazlalığı var. Nerededir ki bu?
Nerede bu ya? Köprünün altı falan.
Ne var? Aa, alan öldü.
Aha ben Allah alan öldü.
Hayır.
Havada kaldım.
Çok kötü bir gün oldu.
Vallahi süper oldu.